Ege Denizi'nin ortasına bir siha üssü kurmaya hazırlanan Yunanistan, Türkiye'nin tepkilerine rağmen adaların silahsızlandırılmayacağını ilan etti. Ege adalarına daha fazla asker konuşlandırmayı planlayan Atina yönetimi İsrail'le de işbirliğini genişletiyor. Kardeşlerim, tüm zalimler birleşmiş. Bizler her zaman hakkı savunacağız. Hak ile batılın savaşında zalimler için yaşasın cehennem. Türkiye ve Yunanistan arasında çeyrek asır sonra gerilim en yüksek noktaya çıktı. Dünya Doğu Akdeniz'deki kapışmayı soluğunu tutarak takip etti. Türkiye'nin sismik araştırma gemisinin yanında bir donanma filosunu da Doğu Akdeniz'e göndermesiyle Yunanistan paniğe kapıldı. Yaz mevsimi boyunca tansiyon hiç düşmedi. Atina yönetimi müttefikleri Fransa, Mısır, Güney Kıbrıs ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerle tatbikat yaptı. ABD ise Girit Adası'ndaki Suda üssüne bir savaş gemisi gönderdi. Fransa'dan Rafale jetleri almaya karar veren Yunanistan ayrıca ABD'den F-35 istedi. Türkiye'nin özellikle Suriye, Libya ve Dağlık Karabağ'daki savaşların kaderini silahlı insansız hava araçlarıyla değiştirmesi ise Ege Denizi'nde bir ilkin yaşanmasına yol açtı. Yunan medyası Bayraktar TB2'lerin yeni bir çığır açması üzerine Atina yönetiminin İsrail'den SİHA'lar satın alacağını ve Ege Denizi'nin ortasındaki İskiri adasına drone üssü kuracağını duyurdu. Türkiye'ye karşı yığınak başladığını aktaran yerel medya, İsrail SİHA'larıyla İskiri'deki Tanagra hava üssünü canlandıracağını ve tüm Ege Denizi'ni güneyden kuzeye izleyeceğini yazdı. Ayrıca hava savunma sistemi Patriot'u da modernize etmeye hazırlanan Yunanistan, 2020 biterken Türkiye'ye yakın silahsızlandırılmış statüdeki adaları da kapsayan tatbikat alanları ilan etti. Yunanistan'ın yayınladığı notamla yeni yılın ilk günlerinde 26 Şubat'a kadar Ege Denizi'ni boydan boya kapatması Ankara'nın sert tepkisini çekti. Türk Dışişleri resmi açıklama yaptı. Bunun üzerine Yunanistan Dışişleri Bakanlığı Türkiye'ye karşılık verdi. Tatbikatın yıllardır Ege ve Doğu Akdeniz'de aynı bölgelerde icra edildiğini savundu. Söz konusu bölgelerin ayrı ayrı zamanlarda kapatılacağını aktaran Yunan Dışişleri, silahsızlandırılmış adaların yalnızca Ankara'nın ileri sürdüğü bir tez olduğunu iddia etti. Yunanistan Genelkurmay Başkanı Konstantin Floros ise Türkiye'ye yakın adaları Noel öncesinde ziyaret etti. Adalarda daha fazla asker ve silah konuşlandıracağını söyledi. Yunanistan ayrıca Türkiye liderliğinde dünyada gelişmekte olan siha teknolojisinde silahların nasıl etkisizleştirileceği üstüne kara kara düşünüyor. Yunan medyasında çıkan analizde Türk siha teknolojisine ilişkin şu ifadeler yer aldı. Türk insansız hava araçlarının kilit rol oynadığı bölgemizdeki son savaşlar haklı olarak dünyanın dört bir yanındaki askeri analistleri alarma geçirdi. Dağlık Karabağ Savaşı'ndaki tehdit birkaç yıldır var Ve Ukrayna, Suriye, Yemen ve Libya'daki çatışmalarda bunu gördük. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bir Türk televizyonuna verdiği demeçte Azerbaycan ordusuna ait gelişmiş Türk insansız hava araçları sayesinde cephedeki kayıplarımız azaldı. Bu uçaklar Türkiye'nin gücünü gösteriyor ve bu daha bizi güçlendiriyor dedi. Modern savaş uçakları kuşkusuz çok pahalı ve bir kaza anında pilotların ölme veya yakalanma riski de bir o kadar endişe verici. Dronlar özellikle Dağlık Karabağ gibi küçük ölçekli savaş alanlarında çok daha maliyetsiz ve çok yönlü araçlar. İnsansız hava araçlarına karşı füze savunma sistemlerinin düşük verimliliği ve uçaksavar füzelerinin yüksek maliyeti hem doğal imhaları hem de bilgi, kontrol ve silahlanma sistemlerinin etkisiz hale getirilmesi için özel önlemlerin geliştirilmesini ve uygulanmasını gerektiriyor. Türk SİHA'larının durdurulması çok zor. Bir an önce şu adımlar atılmalı. Çeşitli tipte kısa menzilli taşınabilir veya yerleşik füze sistemleri ve uçaksavar silahları ile özel hava savunma birimlerinin oluşturulması. Küçük hava hedeflerine karşı verimliliği arttırmak için mevcut uçaksavar silahlarının yükseltilmesi, modernize edilmesi. Küçük hava hedeflerini tespit etmek ve vurmak amacıyla gelişmiş uçaksavar silahlarının geliştirilmesi. Geleneksel olmayan yöntemlere ve yeni doğal ilkelere dayalı özel ekipman geliştirilmesi. Düşman insansız hava araçlarının etkinliğini azaltmak için bilgi ve kontrol sistemleriyle başa çıkmak için askeri önlemler alınması. Türkiye korkusuyla silahlanma yarışına giren Yunanistan, Fransa'dan Rafale jetleri satın alıyor. Aralık ayı başındaki Avrupa Birliği zirvesinden eli boş dönen Atina yönetimi, ekonomik darboğaza rağmen son 11 yılın en büyük savunma bütçesini açıkladı. 2021 bütçesine göre silahlanma payının 5 kat arttığı görülüyor. Yunanistan gelecek yıl 5,49 milyar euroluk bir savunma bütçesi ayırdı. Bunun 2,5 milyar eurosu silahlanmaya harcanacak. Bu rakam 11 yılın en yüksek düzeyi. Atina yönetimi derin ekonomik kriz nedeniyle yıllar içinde savunma bütçesini düşürmüş ve harcamalar 2017'de 3,163 milyar euroya kadar inmişti. Yunanistan'ın 2020'deki savunma bütçesi ise 3,39 milyar euroydu ve bu rakamın yalnızca 540 milyon eurosu silahlanmaya ayrılmıştı. Koronavirüs salgını nedeniyle Yunan ekonomisinde %10,5 küçülme beklenirken Doğu Akdeniz'deki gerginlik 2021 savunma bütçesinde rekor bir artışa neden oldu. Paris yönetimi Atina'ya 6'sı yeni, 12'si kullanılmış 18 Rafale jeti satacak. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis 18 adet Rafale savaş uçağının Fransa'dan satın alınması için anlaşma burada, Atina'da imzalanacak dedi. Uçakların 2021'de Yunanistan'a teslim edileceği bilgisini veren Başbakan Mitsotakis, Türkiye ile anlaşmazlıkların arttığı dönemde orduyu güçlendirmeyi ve savunma kapasitesini geliştirmeyi hedeflediğini savundu. Yunan medyası 18 Rafale jetinin Atina'ya maliyetinin yaklaşık 2,5 milyar euroya bulacağını yazıyor. Başbakan Mitsotakis ayrıca yeni fırkateynler, helikopterler, insansız hava araçları almak istediklerini söyledi. Yunanistan F-16 filosunu da önümüzdeki yıllarda güncellemeyi planlarken ayrıca ordu bünyesinde 15.000 ek asker katmaya hazırlanıyor. Doğu Akdeniz'de Türkiye karşıtı bir ittifak kuran Yunanistan, Fransa, Mısır, Güney Kıbrıs ve Birleşik Arap Emirlikleri ile bu yıl boyunca tatbikatlar düzenledi. Son olarak Mısır açıklarındaki tatbikatta bu yıl Fransa ve Birleşik Arap Emirlikleri de yer aldı. Yunan medyası iki ülkenin kendi inisiyatifiyle tatbikata katılma kararı aldığını yazdı. Ayrıca NATO üyesi Amerika Birleşik Devletleri de Girit Adası'ndaki Suda üssüne bir savaş gemisi yerleştirdi. Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Eylül ayında adayı ziyaret etti. Pompeo'nun Girit ziyaretinden günler sonra Atina yönetimi bir adım daha attı. Doğu Akdeniz ve Ege'de Türkiye'nin önüne geçmek için Amerika Birleşik Devletleri'nden F-35 savaş uçağı istedi. Yunanistan şimdi de 24 adet F-35 savaş uçağı için ABD'ye başvurulduğunu duyurdu. Devlet televizyonu ERT'nin Yunanistan Savunma Bakanlığı kaynaklarına dayandırdığı haberde F-35 uçaklarının satın alınması için ABD'ye resmi başvurunun yapıldığı bildirildi. Yunanistan ve ABD'nin yaz mevsimindeki tatbikatını savaş uçağına binerek izleyen Atina Büyükelçisi Geoffrey Pyatt, F-35'lere ilişkin ilk açıklamayı yapan isim oldu. Atina yönetimine desteğini her fırsatta dile getiren Büyükelçi Pyatt, F-35'ler için gelen talepten büyük bir memnuniyet duyduğunu söyledi. Atina Büyükelçisi Pyatt, F-35'lerin satışında desteğimizin sinyalini verdik ifadesini kullandı. ABD ve Yunanistan'ın bölgesel istikrarı arttıracak adım için birlikte çalıştığını dile getirdi. Yunan medyası Yunanistan'a ilk F-35'leri 2021'de gönderileceğini yazdı. Habere göre ABD ilk etapta 3 kullanılmış savaş uçağını Yunanistan'a verecek ve jetler 25 Mart'taki törenlerde uçacak. F-35 savaş uçağı projesinin ortakları arasında bulunan Türkiye, S-400 hava savunma sistemleri nedeniyle yaşanan kriz üzerine ABD tarafından F-35 programından çıkarılmıştı. Eylül ayında bir açıklama yapan ABD Savunma Bakanlığı Pentagon, Türkiye için üretilen 8 F-35 savaş uçağını satın alacağını duyurmuştu. Yunan hükümeti silahlanma yarışının maliyetiyle ilgili rakam vermekten kaçınsa da medya silah alımlarının tutarının 10 milyar doları bulacağını aktarıyor.